Deneme üç, on birinci sorudan devam ediyoruz. İsterseniz ekrandan takip edin, isterseniz kitapçığınızı açın, oradan takip edin. Ama kitapçık önünüzde bulunursa daha kolay olur. Hem beni dinlersiniz hem de takip edersiniz. Ama anlatırken ekranda anlatıyorum, ekranda takip edin. Evet, hazırsanız başlıyorum. Verilen şeklin üstten görünüşü seçeneklerden hangisidir? Çocuklar, üstten görünüş diğer adıyla kuş bakışı diyebiliriz. Şu şekilde üstten baktığımız zaman hangi renkleri, hangi şekilleri gördüğümüze dikkat edeceğiz. En yukarıdan aşağı doğru bakacağız. Genelde bu tür sorularda şöyle bir çizgi çizilir kenarlardan. E, temas eden, çizginin temas ettiği yerler görünen kısımlardır. Yani şu şekilde çizdiğimiz zaman çizgi hangi şekillere dokunuyorsa onları görüyoruz demektir. Şimdi en üstten baktığımız zaman şu şekilde e, yuvarlak bir kırmızı görürüz. Sonra kırmızının etrafında beşgen görürüz ve e, en kenarda şu kenarları görürüz. Bunlar da yeşil e, kare şekli. Bunları görüyoruz. O zaman e, bu şeklimizi çizelim. En üstte kırmızı bir yuvarlak. Onun etrafında bir beşgen göreceğiz. Ve onun etrafında da bir tane kare ya da dikdörtgen göreceğiz. Bu şekilde üstten baktığımız zaman görürüz. Şimdi üstten baktığımız için kırmızı en ortada küçük olur. E, etrafında şu mavi alan olur. Ve en dışında en büyük alan yeşil alan olur. Bakalım seçeneklerde hangisi var? En ortada kırmızı, onun etrafında mavi ve en etrafında yeşil var. Cevabımız dördüncü seçenek oluyor. on ikinci soru. Soru işaretinin yerine hangi şekil gelmelidir? Bu sorulardan çok fazla çözüyoruz ama bu sorulardan çok fazla çıkıyor sınavda. Matris sorusu, e, matris sorusunun her türlüsünü sormaya çalıştım. Genelde üçe üç şekiller oluyor. Bazı şekiller verilmiyor. Bazı şekillerin aynısını bulmaya çalışıyoruz. Tabii tek tür olmuyor. Farklı farklı türde matris soruları çıkabiliyor. Şimdi bakalım yatay ve dikey tüm kareleri inceleyelim. Bakın burada turuncu yuvarlak ve turuncu yuvarlaklar üzerinde çizgiler var. Burada üç çizgi var. Burada bir çizgi, burada iki çizgi var. İkinci satırda iki çizgi, üç çizgi, bir çizgi var. En son satırda bir çizgi ve üç çizgi var. Bakın burada hangisi yok? İki çizgili olan yuvarlak yok. O yüzden cevabımız olmayan e, şeklimiz iki çizgili olan. Ama çizgilere dikkat edin. Çizgilerin hepsi yukarıdan aşağıya doğru. E, zaten bu şekiller olmuyor. İki çizgili olan bir ve iki var. Ama çizgiler yukarıdan aşağı çizildiği için cevabımız ikinci seçenek oluyor. on üçüncü soru.
Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Evet, burada bakın söylemiştim. Eğer ortada artı işareti varsa bu iki şekli birleştirme anlamına geliyor. Eksi işareti varsa şekilleri birbirinden çıkartacağız anlamı taşıyordu. Şimdi burada artı işareti var. Ne olmuş? Bu artıyla buradaki turkuaz dairemiz birleşmiş ve bu şeklimiz ortaya çıkmış. Yani ne olmuş? Birinci şekille ikinci şekil birleşmiş ve ortaya bu şekil çıkmış. O zaman e, örnekten yola çıkarak e, sorumuzu cevaplayalım. Birinci ve ikinci şekil birleşecek. Birleştirelim. Farklı farklı birleştirebilirsiniz. E, şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim seçeneklerde hepsi birleşmiş gibi gözüküyor. Ama bakın burada birinci artı ve yuvarlak şeklimiz hiç şekli bozulmamış. Ne küçülmüş ne büyümüş. Büyümüş. Yani olduğu gibi birleşmiş. Yani buradaki artı küçülseydi ya da büyüseydi ona göre bu soruyu yapacaktık. Burada büyüme ve küçülme yok. Direkt ikisi birleşecek. Bakın burada birinci seçenekte bu küçük, bu büyük, bu olmaz. İkinci seçenekte bekleyelim. Üçüncü seçenekte birleşme yok, sadece birisini koymuş. Dördüncü seçenekte de birleşme yok. Beşinci seçenekte birleşmiş ama biri büyük, biri küçük olmuş. Bu da olmaz. Altıncı seçenekte de aynı şekilde biri küçük, biri büyük olmuyor. Yani ne, ne kalıyor geriye? İkinci seçenek kalıyor. Birinci ve ikinci şekli şu şekilde birleştirirseniz, yani şurada da göstereyim. Şu şekilde biraz hızlı yaptığım için çok güzel olmayabilir. Şu şekilde birleştirirseniz ortaya ikinci seçeneğe benzer bir şekil ortaya çıkar. on dördüncü soru. Boş kutuya hangi şekil gelmelidir? Evet, şekiller arasındaki ilişkiye göre sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Bakın burada bir üçgen var. Ok ile göstermiş. Üçgen şeklimiz üçgen prizmaya dönüşmüş. Yani iki boyutludan üç boyutluya dönmüş şeklimiz. O zaman karede ne olacak? üç, üç boyutlu hale gelecek. Yani kare prizma olacak. Seçeneklerde kare prizma nerede var? Beşinci seçenekte var. Cevabımız beşinci seçenek. on beşinci soru. Şekiller, şekilleri döndürmeden üst üste koyduğumuz hangi şekil oluşur? Evet, şimdi burada yine artı işareti var. Artı işareti ne demek? Bu iki şekli birleştireceğiz demek. Buradaki renkli çizgilerle buradaki renkli çizgileri birleştirdiğimiz zaman hangisi oluşur diye soruyor. Çocuklar şöyle çizivereyim. Şuradaki e, ikinci seçenekteki yatay çizgilerle birinci seçenekteki dikey çizgileri birleştirirsek ortaya artı şeklinde halı deseni gibi şekil ortaya çıkar. Cevabımızı bu şekilde arayacağız. Birinci seçenekte şekli koymuş, olmaz. İkinci seçenekte sadece bu şekil var, olmaz.
Dördüncü seçenekte de zaten e, siyah rengimiz yok. Birleşme de yok. E, altıncı seçenekte e, yatay çizgi hiç yok. Bu da olmaz. Şimdi üç ile beş arasında doğru cevaba ulaşalım. Şimdi bakın buradaki renklerimiz nasıl? Kırmızı, mavi, yeşil. Buradaki renklerimiz de kırmızı, mavi, yeşil. Yani birleştiği zaman yine kırmızı, mavi şekil olması gerekiyor. Beşinci seçenekte siyah çizgiler var. Yani burada olmayan renk var. O yüzden bu da olmaz. Cevabımız üçüncü seçenek oluyor. on altıncı soru. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Evet, burada bakıyoruz. Burada rengarenk yuvarlaklarımız var. Burada bir tane ok görüyorsunuz. Bu ok ne demek? Yani bu şekilimiz soldan sağa doğru dönmüş.
Hocam döndürme.
Dönme hareketi yapmış. Yani sorumuz burada döndürme. Yani şekiller döne döne e, ilerlemiş. Bakın burada dairelerimiz e, ne olmuş? Yer değiştirmiş. Ok yönünde yer değiştirmiş. Turkuaz buradaymış, buraya geçmiş. Kırmızı buradaymış, buraya geçmiş. Yeşil buradaymış, buraya geçmiş. Mavi de buradaymış, buraya geçmiş. Yani hepsi birer ileriye geçmiş. O zaman şimdi şu üçüncü sıradaki e, dairelerimizi buraya geçirirken yerlerini değiştirelim. Ama bir tane ilerlemiş. Sadece bir tane. O zaman yeşil buradaydı. Nereye gelecek yeşil? Buraya gelecek. Mavi buradaydı. Bir alta geçecek. Turkuaz buradaydı. Sola geçecek. Ee, kırmızı da buradaydı. Bir yukarıya geçecek. Yani bu şekilde kırmızı, yeşil, turkuaz, mavi olacak. Seçeneklere bakalım. Kırmızı, yeşil, turkuaz, mavi. Cevabımız altıncı seçenekte. on yedinci soru. Verilen şeklin negatifi hangi seçenektedir? Evet, ilk defa böyle bir soru çözüyoruz. Pozitif, negatif. Negatif demek renklerin tam tersi demek. Yani siyahsa beyaz, beyazsa siyah olacak. Renkler yer değiştirecek. Ya da kırmızıysa sarı, kırmızıysa renkler yer değiştirecek. Ya da yeşil siyahsa renkler yer değiştirecek. Yani e, resimde hangi renkler varsa yer değiştirmesi olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi burada bir e, palyaço surat var. Palyaço suratımızda gözler, ağız, e, burun e, siyah, yüzü beyaz. Şimdi tam tersi olacak. Nasıl tam tersi olacak? Kaşlar, e, göz, burun, ağız beyaz olacak. E, diğerleri siyah olacak. Şimdi kaş, göz, burun, ağız beyaz olacağı için şu siyahları bir eleyelim. E, ondan sonra burada hiç zaten mavi renk yok. Bunu da eledik. Geriye dört, beş, altı kalıyor. Bunlar renk değiştirmiş bakın. Yani beyazlar siyah, siyahlar beyaz olmuş. Ama e, aynısı yapılmamış. Mesela dördüncü seçenekte gözler yok. Beşinci seçenekte ağzının bir kısmı yok. O yüzden cevabımız altıncı seçenekte. Pozitif negatif sorularda şekil hiç değişmiyor. Sadece renkler değişiyor. on sekizinci soru yansıma sorusu.
Verilen görselin sağ tarafa yansıması hangi seçenektedir? Evet, yansıma sorusunda neye dikkat ediyorduk? Aynadaki görüntümüze. Aynada kendimizi nasıl görüyorsak bu şekilde aynı şekilde karşı tarafa yansıyacak. Diğer bir adı simetri. Çocuklar buradaki ortadaki ayna olarak düşünüyoruz. Yansıma sorularına dikkat etmemiz gereken en önemli şey yakın olanlar yakın, uzak olanlar uzak olacak. Bakın A'nın aynaya yakın tarafı burası. Aynaya yakın tarafı burası. O yüzden e, A'yı çizerken yakın tarafından başlayacağız çizmeye ve uzak tarafına doğru çizeceğiz. Bu şekilde A bu şekilde duracak. Yani yakın olanlar yakın, uzak olanlar uzak olacak. Ee, yalnız üstteki ve alttaki şekiller yer değiştirmiyor. Sadece e, aynı hizadakiler mesela artı uzakta bakın. Aynanın uzak tarafında artı. Onun için buraya uzak tarafına çizeceğiz. Yani buraya çizeceğiz. Çarpı da buradaydı. Uzak tarafına çizeceğiz. Yani ta buraya gelecek çarpı. Yani alt üst yer değiştirmiyor. Sadece karşılıklı yakın olanlar yakın, uzak olanlar uzak tarafa geçiyor. Ee, yansıması bu şeklimiz. Seçeneklerden bulalım. Zaten e, bu şekilde olacağı için bunu, bunu, bunu ve bunu eledik. bir ve üç kalıyor cevaplardan. Bakın burada çarpı üstte, artı altta, bu da olmaz. Cevabımız üçüncü seçenek oluyor. on dokuzuncu soru. Verilen şekilde görülmeyen kaç küp vardır? Evet, bu zamana kadar küp sayısını buluyorduk. Ee, ama burada ne sor? Görülmeyen küp sayısını bulacağız. Yani burada bazı küplerin arkasında ya da altının üstünde gizli kalmış küpleri bulmaya çalışacağız. Şimdi çocuklar bakın üst üste hiç e, boş kalmadan küplerin konulduğunu düşünüyoruz. Bakın şurada bir küp var, burada bir küp var, burada bir küp var, burada bir küp var. Bakın şu küpün altında bir küp olması gerekiyor. Yani şu dört küpün ortasında şu küpün altında bir tane küp olacak. Gizli olarak. Bir orada var. Yine aynı şekilde bu, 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 bu dört küp var. Bu küpün, bu dört küpün arasında yani şu küpün altında bir küp daha olması gerekiyor. Yani toplamda iki tane görülmeyen küp var. Diğerlerini görebiliyoruz. Hani küp sayısını sorsaydı görülmeyen küpü de görünen küplere ekleyip söylememiz gerekiyordu. Yani cevap ikinci seçenek. Hazırlarken aklıma böyle ilginç bir e, soru geldi. Dedim bunu da koyayım. Güzel olduğunu düşündüğüm için bu soruyu denemenin içine koydum. Şimdi genelde gizli rakam deyince şöyle tek tek arıyorsunuz. yedi nerede, dokuz nerede, altı nerede diye tek tek arıyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Ama ben o şekilde yapmadım. Nasıl yaptım? Bakın şurada e, bir D harfi var. Şurada bir O harfi var. Burada K harfi var. Burada U harfi var. Burada da Z harfi var. Burayı okuduğumuz zaman ne okuyoruz? dokuz diye okuyoruz. Yani gizli rakamımız dokuz.